Zor bulduk bu evi. Bayağı dolambaçlı yollardan geldik. <laughs> Bizimki cadde üzerinde, çok bellidir de. Kira mı burası?
Nur içinde yatsınlar efendim. Bıraktı gitti büyükler.
Teşekkür ederim kızım.
Efendim, oğlumuz ne iş yapıyor acaba?
Mal alma bölümünü bitirdi. Mal alma bölümü çok önemlidir bu. Ben o yüzden holdingimde mal alma bölümü açtım onun için sırf. Bu sene orada çalışacak, oranın sorumlusu. Seneye inşallah mal verme bölümünü açacağız. Kademe kademe mallarla uğraşacağız. Sonunda da herhalde artık <laughs> holdingi bırakırım kendisine. <laughs> Maşallah maşallah.
Affedersiniz, sizin evde ısı yalıtımı var mı?
Bu hikayede yanan ben oldum.
Hayalleriniz yıkılmasın. Isı yalıtımı yaptırın, sizin de sıcak ve mutlu bir yuvanız olsun. Arma Yalıtım. Isı yalıtımında Isparta'nın arması, markası.